Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün beraber Apotemi Yayınları'nın AYT Edebiyat denemelerine bakacağız. Öncelikle kaynağımız en olarak A4 kağıdından yarım parmak daha geniş, boy olaraksa bir parmak daha kısa. Arkadaşlar her biri 24 sorudan oluşan 24 tane deneme verilmiş. Denemeleri bu şekilde kopartarak da kullanabilirsiniz. Hemen bir bakalım. Denemeler hazırlanırken ÖSYM'nin son yıllarda ağırlık verdiği sorular ve konular dikkate alınmış. Denemelerde daha önce karşılaşmadığınız bolca özgün soruya yer verilmiş arkadaşlar. İçerisinde yer alan sorular sizlere yeni bakış açısı kazandırırken aynı zamanda sizi geliştirmeyi amaçlıyor. Sorular yeni müfredata tam uyumlu olarak hazırlanmış. Arkadaşlar çözümlerin tamamına Apotemi Açık Kitap uygulamasından ulaşabilirsiniz. Son olarak bu şekilde denemelerin kazanım tabloları verilmiş. Bunlar sayesinde eksik olduğunuz konuları kolaylıkla tespit edebilirsiniz. İncelememiz bu şekildeydi. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşçakalın.